Herkese merhabalar. Bugün pomelo yağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle pomelonun kabuklarını soyduktan sonra küçük bir rende ile rendenin en küçük gözünde pomelonun dış kabuğunu rendeliyorum. Aşırı beyaz kısmına kaçmadan. Küçük boy bir kavanozun içerisine rendelemiş olduğum pomeloları, kabuklarını boşaltacağım. Boşalttıktan sonra hakiki zeytinyağı ile üzerini kapatacak şekilde zeytinyağını boşaltacağım. Pomelo'dan çıkacak kabuk miktarınıza göre, rendelenmiş kabuk miktarınıza göre zeytinyağını kendiniz belirleyebilirsiniz. Aşırı zeytinyağı olmasın. Yeterli miktarda üzerini kapatacak şekilde zeytinyağını ilave ediyorum ve kapağını kapatıp bir süre çalkalayacağım. Daha sonra bunun muhafazası için de karanlık, aşırı sıcak olmayan bir dolabımın gözüne, mutfak dolabımın gözüne koyacağım. Yaklaşık 40-45 gün kadar bekledikten sonra içerisindeki kabukları süzgeçten geçirip sadece yağını alıp hamur işleri, özellikle keklerde çok güzel aroma katıyor. Keklerde vesaire kullanacağım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Güzel bir kokusu, aroması var. Denemenizi tavsiye ederim.